Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Bayern Münih P S G maçını oynayacağız. Ama öyle oynama değil. Bayern Münih yazalım. Bayern Münih P S G. Şimdi böyle rastgele bir Kulüpler Dünya Kupası maçına giriyorsunuz. Sonra buradan bu mavi topa tıklıyorsunuz. Ve buradan mini cup açılıyor. Mini cup'tan istediğiniz takıma katılıyorsunuz. Ben Paris seçeceğim. Paris tarafında başlıyoruz. Şimdi yet elli gol atıp bırakacağım. Bir dahakine de bir sayı yazarsınız, o kadar gol atarım. Öyle bırakalım. İlk maçtan on bir gol attık. Daha seri gol atacağım bu sefer. Böyle delirince daha gol atmak daha kolay oluyor. yirmi beşte kaldık. otuz altı oldu toplam. ellide bırakacağız. Şimdi ellide bırakmak için biraz daha gol lazım. yirmi dört falan. Şu an on dört mi attık? on beş attık. elli bir olmuş zaten. elli bir olduğu için bu da son vuruşlar. Arkadaşlar bugün iki video daha çekeceğim. Allah'ın izniyle. on üç yaptık. Başka ka- kaça kadar ilerleyeyim? Yazmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Güle güle.